Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve Bursa'da birinci koşu başladı. 8 numaralı Son Aktaş 4 boy geç başladı. 1 numaralı Ali Ağası da 1 boy kadar gecikti. 4 numaralı Hasret Pınarı liderliği aldı. 1 boy gerisinde ikinciliğe 3 numaralı Çağrı Bey gelirken onun 1 boy kadar gerisinde dış kulvarda 3. sırada 9 numaralı Taarruz yer alıyor. Bu safkanın 1 boy gerisinde 2 numaralı Ben Hasan. Ondan 1 boy kadar geride 5 numaralı Karo Bey. Bariyer dibinde 1 numaralı Ali Ağası. Yarım boy gerilerinde 6 numaralı Nedim'in oğlu. 3 boy geride 7 numaralı Pusluza bu safkanın da 2 boy kadar gerisinde 8 numaralı Son Aktaş sırasıyla 1000 metre start yerine ulaşıldı. Lider 4 numaralı Hasret Pınarı, fark 2,5 boy kadar. 3 numaralı Çağrı Bey ikincilikte, hemen dışında 9 numaralı Taarruz var. 2 boy geride dördüncülükte 2 numaralı Ben Hasan, 1 boy kadar geride dışta 5 numaralı Karo Bey, yarım boy geride içeride 1 numaralı Ali Ağası, 2 boy kadar geride 6 numaralı Nedim'in oğlu bu safkanın hemen dışında 8 numaralı Son Aktaş, onun da 1,5 boy kadar gerisinde 7 numaralı Puslu Dağ sırasıyla safkanlar son 600 metreye ulaşıyor. Lider 4 numaralı Hasret Pınarı, fark 2,5 boy kadar. 3 numaralı Çağrı Bey ikincilikte, hemen dışında 2 numaralı Ben Hasan sırasıyla düzlüğe çıkılıyor. 4 numaralı Hasret Pınarı düzlüğe 2,5 boy farklı lider çıktı. İkinciliğe orta kulvardan şimdi 2 numaralı Ben Hasan sokuldu. Ortada yine 3 numaralı Çağrı Bey var. Son 400 metre yarışta dışarıdan gelen 2 numaralı Ben Hasan 4 numaralı Hasret Pınarı'ndan liderliği devraldı. Farkı da 2 boya kadar çıkardı. 4 numaralı Hasret Pınarı içeride ikincilikte yeniden ataklarını artırmaya başladı. Bu şekilde safkanlar son 200 metreye giriyor. 2 numaralı Ben Hasan ve 4 numaralı Hasret Pınarı mücadelesi devam ediyor. Son metrelere yaklaşıldı. Gerilerden 1 numaralı Ali Eras'ın içeriden Pusu Dağı'nda çabaları var. 4 numaralı Hasret Pınarı yineledi. Yeniden öne geçmeyi başardı. Yarım boy farklı önde Ali Eras'ı geliyor. Son hatayla yakalıyor rakibini. 1 numaralı Ali Eras'ı mı 4 numaralı Hasret Pınarı mı kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı. 2 numaralı Ben Hasan 3. 7 numaralı Pusu Dağı 4. 6 numaralı Nedim'in oğlu da 5. oldu. 1 numaralı Ali Eras'ı mı 4 numaralı Hasret Pınarı mı kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı.